Selam millet, ben Şefik ve bu da N B A iki K on beş ya da iki K on beş deyip kasmadan ismini söyleyebiliriz. Ee, takip edenler bilir, bir My Player kariyerim var. Canlı yayınlarda oynayıp yayınlıyorum. Onun dışında bir de size şunu göstereyim istedim. Ee, FIFA'da yaptığım gibi Fenerbahçe Galatasaray derbisini oynayayım istedim. dört dakikalık çeyreklerden. Yalnız üzücü olan taraf kadrolar. Ya anladığım kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla maalesef güncel değil. Ama yapacak bir şey yok yani. Ee, elimizde bunlar var arkadaşlar. Bunlarla idare edeceğiz. Şimdi, e, hemen kadrolara bakalım. Kadrolara bakmayalım. Yanlış yere girdim. Şöyle takımımızı seçtik. Kadro derken o tam o ekranda kadro indirebiliyoruz insanların yaptığı kadroları. Hatta resmi kadroları da, ama ben genelde dokunmuyorum. Ee, yani iki K'nin yaptığı kadrolara güveniyorum. İşte kadromuzda Kleiza'dan tutun da Vidmar'a kadar falan yani. Ömer Onan basketi bıraktı duruyor. İlkan Karaman ya da İlkay Karaman ya da, e, Hikmet Karaman. Onlar falan bir sürü oyuncu var. Matchup'lara da dokunmuyorum. Direkt maça geçiyorum. Tabii, e, atletik finisher'mış Bo, Bo McCalebb. McCalebb. E, şöyle bir şey var tabii.
Welcome, everyone. Let's get ready for some basketball on two K Sports.
Normalde bu takımlarla hiç oynamadığım için, e, oyuncuların şut ritimleri konusunda hiçbir fikrim yok.
This is Kevin Harlan with Clark Kellogg and Steve Kerr.
Yani bayağı kasacağım şu anda.
And joining us a bit later from the sidelines, Doris Burke.
dört dakikalık çeyreklerden yirmi dakika boyunca acayip kasacağım.
We'll see Galatasaray Liv Hospital Istanbul facing Fenerbahçe Ülker Istanbul.
Ama olsun yani, deniyoruz. Yalnız başka takımlarla, Euroleague takımlarıyla maç yapmıştım. Şöyle bir olay var arkadaşlar. A-, yani herhalde genel midir bilmiyorum ama Euroleague'deki takımlar, ee, zaten Gamescom'da da yapımcılardan biri söylemişti.
So it's Galatasaray now.
A-, N B A basketboluyla, ee, aha direkt basketi yiyorduk valla.
Inside. Rebound by Bjelica.
N B A basketboluyla Avrupa basketbolu arasındaki farkı bu yıl, ee, öğrendiklerini söylemişlerdi.
Galatasaray on D. McCalebb passes to Preldzic.
Evet, bayağı kötü bir şut attım.
Off target with his three.
Hani Avrupa'da daha çok kim boştaysa onu buluyorlar ama N B A'de yıldız boşta, bu yıldızın boş olduğu pozisyonlar yaratmaya çalışıyorlar diye.
So it's Galatasaray now. Here's Erceg. Passes it to Güler.
Bunun bir yansıması olarak herhalde şu ana kadar oynadığım Euroleague maçlarında şey oldu.
There's the screen. Here's Mensah-Bonsu.
Ne oldu biliyor musunuz?
Here's Arroyo. Banked in off the glass.
Ee, basketi yedik bu arada.
That's an efficient start for them offensively, working it inside for the easy two points.
Çok fazla paslaşıyor takımlar. Bakalım Fenerbahçe Galatasaray maçında da böyle olacak mı?
Yeah, Clark, I think they can really attack this club in the paint.
Onu göreceğiz. Tabii oyuncuları tanısaydım daha iyi olurdu ama.
That's where they can win this game if they dominate there.
So it's Fenerbahçe now. Here's McCalebb. Will not go.
Evet, böyle, e, şut mekaniklerini bilmediğim adamlarla şut atmak falan bayağı kasıyor.
This is off the front iron. And just about a minute into the first quarter.
Bakalım başımıza neler gelecek, nasıl bir fark yiyeceğiz. Bu arada bir...
Pass to Arroyo.
Ha.
Fires for three.
Oo.
No luck. And it's Fenerbahce the other way.
Bu arada topun, e, deseni, Euroleague topunun deseni de çok güzel yapıyor bu oyunu bence.
The pass to Preldzic. Three-pointer. Shot's good.
Aha, üçlük.
Poor job defensively, giving him such a
Prez işi biraz tutturdum galiba. Yalnız hemen elimdeymişken şu options nerede? Ee, şeyi açalım. Shoot feedback'ini açalım ki bu tanımadığım adamlarla şut atmaya çalışayım.
clear look at that three-point shot.
Bir de oyun sesini açayım ya, oyunu duymuyorum.
Fenerbahce on D.
Here's Arroyo. Right through the D for the layup.
Taktiği açarken şey oldu tabi.
Really aggressive play, taking it to the rim against the big man.
Basketi yedik. Yanlışlıkla oyuncu bile değiştirdim galiba. Bakayım.
Tell you what, I love that fearless attitude.
Ha yok, değiştirmedim. Man to man'e geçeyim çünkü savunamıyorum.
Let's go quickly over to Doris Burke for an update.
Yes, Kevin, I spoke with Galatasaray's head coach for a bit, and he said, honestly, it's hard to separate
Biraz geç bıraktık bu sefer. E, feedback'im nerede? Feedback'im gelmedi. Ya şu ayarı bir türlü... Aa yo, açtım.
these teams on paper. We're similar in so many ways that it's difficult to find an area where one side really has an advantage.
Tamam, bu karışıklığı biraz yaşayacağız. Şimdi adam adama savunmayı açalım. Oh, bomboş kaldı.
He said he wouldn't be surprised if this one was decided by just a few points.
Abi savunmaya seçene kadar basketi yiyorsunuz zaten. Böyle bir sıkıntı var. Sinan Güler.
Perfect for us, guys.
Bak tanıdım adamı.
Thanks for that, Doris. There's gonna be a lot of energy out here tonight on display.
Yapmışlar tipini. Bo McCalebb.
These teams both want to grab the upper hand early.
Hadi bakalım. Perde alayım ben bir.
I agree, Kevin. Important to get off to a fast start because they're so evenly matched, these two teams.
Yine geç bıraktım galiba ama üçlük girdi.
And so who can seize control early?
You know what, guys? I'm not sure there's gonna be a whole lot separating these teams at any point in this game.
Kimmiş kimmiş? Bjelica mı? Neymiş adamın adı? Arroyo da tutulmuyor arkadaş.
Like you both said, I think it's gonna be really tight.
Aha, faul oldu. Arroyo'yu tutmak zor tabi. Mensah Bonsu basketi buldu. Faul, yani ağır çekimde bile pek faul gibi gelmedi bana. Emir'inkini mi, Emir'e mi saydı acaba? Emir'e de bir saç yapmışlar. Jöleli yani.
Galatasaray shooting their first shots from the stripe in this game.
At bakalım Mensah Bohu.
And he can't get the first one.
Bonsu. Pops Mensah Bonsu. Biraz zor. yedi altı iki tane üçlük attım galiba. Onun dışında da sayım yok.
So neither attempt will fall that time for him.
Bo McCalebb koş.
Galatasaray on D. Pass to Bogdanovic.
Ama bomboş kaldı ya adam.
Lots of room. Can't get it to go.
Aa, bomboş kaçırdım. Geç kalmışım.
Boy, that's a frustrating one there. Easy look at the hoop.
Here's Arroyo. Bank shot, no good.
Amma basket kaçıyor ya.
And here's Fenerbahçe. They trail by one. Passes it to Bjelica.
Atletikliğini kullanalım dedim, olmadı.
And the foul goes against Galatasaray.
Oha artık öldürseydim bari Arroyo. Öldürseydim bari.
So both teams making some changes
Bir de ne var diyor ya. Allah aşkına şuna bir bakar mısınız ya? Böyle bir pozisyon var mı ya? Bu nedir ya? Bırak topu. Bu nedir arkadaş? Şöyle bir zoom out yapayım. Ya bir şut fake'i attım maşallah yani öldürmediği <laughs> kaldı.
here.
Böyle ol- olabiliyor tabii. Galatasaray Odea Bank. Takımların sonunda bu arada İstanbul İstanbul yazıyor ama sponsorlu yazmıyor. Gerçi burada da G S L yazıyor. Galatasaray Liv Hospital sanırım.
Kicks to Kleiza.
Oyun kurucum nerede benim ya? Aa, şey girmiş.
Pass to Bogdanovic. Six on the shot clock. Here's Sipahi.
Sipahi ile denedim bir de şansımı, hiç bilmediğim ki Sipahi biraz
It's rebounded by Galatasaray.
Defense better not make a habit of giving him that shot.
iriymiş ya.
I mean, he doesn't miss many of them.
Feeds it to Gordon.
Aha yine boş kaldı biri. Adam adamı savunmayı bırakmamak lazım.
forty-six seconds left to play in the first quarter. Galatasaray again missing.
Hadi abiciğim hadi.
Boy, he had a good look at that one. You hate to miss that shot.
Bogdanovic bomboş.
Here's Bogdanovich. Drops one in from the wing.
İşte bu ya. sekiz yedi öne geçtik. İlk çeyreğin bitmesine otuz saniye kaldı.
Bogdanovich has got his first bucket in this one.
dört dakika kısaymış ama toplayınca fazla olacak, merak etmeyin.
So it's Galatasaray now.
Doyarsınız yani derbiye.
And it's Gordon penetrating.
Gordon penetre edeyim dedi ama.
And here in the first quarter with a little over three and a half minutes played, and that one's good.
Ah. Adam bir stop stop etti orada. Ben hala savunmada koşuyordum. Bayağı çekişmeli oluyor yani. Bir perde alabilir miyim? Aha aldım.
Here's Mahmutoglu. And his first shot of the game, no good.
Ah be Mahmutoğlu. Kim Mahmutoğlu bilmiyorum ama bir üçlük denedik olmadı. Gördüğünüz gibi dış şutlara çok e, yönelik bir ilk çeyrek oynadım.
And the horn signals the end of the first. Not much offense so far.
Böyle bir deneyim. Şimdi biraz içeriden zorlayayım ama pivotları falan da tanımıyorum.
Galatasaray ahead, up by one.
Yani hiç kimseyi tanımıyorum oyunda bu oyunda.
And back with the start of the second quarter in just a moment.
Oyunda bu oyunda. Güzel cümle kuruyorum. Ee, mekaniklerini bilmediğim için pivotlarla çalışmam da zor ama deneyelim.
Welcome back, folks. We have a close game here at the start of the second quarter of play.
İşte Fenerbahçe'nin dansçıları.
And looking at what we've seen so far, guys, from the visiting team, what do you think?
Böyle bir dansçı yok bizde arkadaşlar. Buraya geçelim.
And the defense has been key in building this lead.
Bir Efes kızları vardı. Duruyor mu hala?
They've really clamped down hard.
Kenan Sipahi ile gidiyoruz.
They've done a nice job, Steve, I think, challenging every shot, a hand up on every shot.
Hadi bakalım. Biraz smart play oynayalım diyeceğim ama smart play de bizimkilerde yok mu anlamadım.
So it's Fenerbahce now. They trail by one. And there's the feed to Kleiza.
Bir daha üçlüye gidiyorum arkadaşlar. Geç bıraktım.
No good with the triple.
Yalnız hiç mi rebound alma?
Out of his own on the break.
Oho!
Here's Markoishvili. Rips down the breakaway slam.
Arada bir geri dönseniz ya.
Yeah, he put himself in great position to finish that break off, guys.
Tamamen üçlükle oynuyorum ya.
Yep, right to the rack.
Buna bir son vermem lazım. Bir smart play daha istedim ama smart play diye bir şey yok galiba şeyde.
Sipahi defended by Gordon.
Ver abicim ona. Kleiza niye dışarıda duruyorsun?
Here's Bjelica. Here's Mahmutoglu. It's good from long range.
Aha üçlük girdi bu sefer. Bu on bir on bir oldu.
You can't leave him alone, especially from long range.
Yani gördüğünüz gibi e, hakikaten Avrupa basketboluna uygun bir <laughs> oyun stili şey yapmaya çalışıyorum uygulamaya.
So it's Galatasaray now. And it's Gordon penetrating.
Boş, boşta kim varsa ona vereceksin. Aha blok olmadı mı?
Here's Markoishvili.
Vay, yine boş kaldı ama kaçırdı.
No luck. And it's Fenerbahce the other way.
Gönder baba. O nasıl bir pas ya?
To the middle. Whoops, they pick off the pass.
Ah, direkt rakibe verdik.
To the wing right side.
Yapış yapış Bjelica.
Outside Gordon.
Ben şuradan pivotumu alayım. O top döner dolaşır pivotuma gelir benim.
Shot clock at five.
Aa, bomboş kaldı abi.
High shot from ten feet out.
Evet, savunmayı biraz zor, zor yapıyorum sanırım.
Gordon's got his second basket.
Ama zaten benim bu oyundaki yıllardır derdim savunmayı biraz zor
And the lead goes right back over. This is a seesaw affair.
The game's there for the taking, but neither team seems to want it.
yapabilmek ya da yapamamak. Kendimi iyi göstermeye çalıştım ama.
There's the pick.
Perde abi, olay perde.
Out to the right wing. Dishes to Kleiza.
Kleiza ile üçlük deneyelim.
And the go-ahead bucket, no good.
Yine olmadı. Hiç hücum reboundu alamamış olabilirim yalnız.
And here's Gordon.
And here in the second, two minutes gone by.
Ben şu an dışarıdaki adam... O, aman eyvah gidiyor.
The dish to Dudley. Again, Galatasaray scores.
Bunu da yedik.
That was an outstanding pick that gave him the room to bury the jump shot.
Tamam, biraz da pivotlardan gidelim.
Underrated, but not undervalued.
Ee, mesela şuradan gidelim. Gasper Vidmar'dan. Yalnız çok enteresan. Hiç oyunlar şeyler yok yani. Ee, hücum setleri falan yok yani. Avrupa takımlarında böyle mi acaba?
Goes up on the wing. The shot no good.
Yine bir dış şut denedim yani.
This game has been very close in a lot of areas, but rebounding is one thing that they've been able to, to dominate.
Hiçbir set gözükmemesi enteresan. Ya atamamışlar.
Yeah, they've chased <laughs> down that pumpkin often.
Vallahi üst üste basketleri yedim.
There's the bucket, good.
Ben de e, sanırım
Gordon's got four this quarter.
And they're beginning to fall apart a little bit defensively, especially inside.
içeri penetre etmem lazım. Ama bu oyuncularla da biraz zor arkadaş.
Well, that's four straight buckets now at the rim.
Birileri gelsin bakayım, bir perde alayım.
Three minutes of action so far in the second quarter. Takes a three.
O dışarı kaçtım yalnız ya, böyle bir şey var mı?
Now the pass to Kleiza.
O kadar alışmışım ki dışarı kaçmaya topla.
There's a good screen. To the paint. It's tipped. Stolen by Dudley.
Oo, çok kötü bir hata. Neyse, ben size takımları gösteriyorum zaten ya. Kazanmak ya da kaybetmek önemli değil arkadaşlar. Önemli olan katılmak.
Out to the wing.
Adamı kaçırdım yalnız. Eyvah, orada bir şut fe-, şey fake yedik.
Outside Gordon.
Bana bu kaldı.
To the left side wing. Clock at six. He was all alone on that one.
Evet. Çok güzel oldu.
And now it's an eight-point Galatasaray lead.
Bir anda sekiz sayıya çıktı. sekiz sıfırlık seri.
That lead should be safe if they keep shooting like this.
Well, they're on fire. I mean, they're absolutely on target and looking to pad that scoring total, too.
So it's Fenerbahce now.
Vallahi şöyle yapacağız o zaman.
And Bjelica kicks to Kleiza.
Ver abicim. Şöyle Kleiza ile post hareketimizde içeri alacağız. Ne oldu? beş saniye mi? Yapma be güzelim. Tam elimden çıkarıyordun topu ya.
Now Arroyo
Ama Kleiza ile orada bir eşleşme sorunu var. Onu kullanabilirim.
cashes in for a double-digit lead.
Evet, on sıfırlık bir seri yedim ve, e, yirmi bir on bir Galatasaray'ın üstünlüğüyle bitti ilk devre.
Arroyo's got six points. We've reached the end of the first half of play. Galatasaray ahead as they wrap up the second.
Yalnız şey çok saçma ya. Niye, e, hücum setleri yok bizim takımlarda? Ona anlam veremedim. Bayağı saçma yani, olması lazım. yüzde altmış üçle atmışlar. Ben de yüzde yirmi dokuz. Feci. Zaten posta üçlük denedim herhalde. Kleiza ile güzel girmiştim içeri ama o, o şansımızı kaybettik.
And welcome back to the N B A on two K Sports.
Hadi kızlar çekilin. Basket oynuyoruz burada.
More action in store as the players get ready to go, having a nice break to get hydrated with Gatorade.
Çekilin. Aa, şuradan adam adamayı seçelim ve McCaleb'le
And Steve and Clark and I are refreshed and ready to go here as well.
Arroyo zor tutuluyormuş yalnız ya. Acayip kıvrılıyor yani.
They set the screen. Güler, Passes to Mensah-Bonsu.
Way to play in attack mode and get inside.
Ah be güzelim basket faul oldu. Zor iş faul yaptı.
You know, if you're on defense and you're gonna foul, make sure it's a good one. They did, preventing the and one.
Faul abi işte bu nasıl bir tip ya? E, faul işte yani.
For Galatasaray, they've missed both free throws they've attempted tonight.
Yapmışsın. Yapmışsın.
He misses the free throw.
Kötü. Kötü attı. Bu ilk, ilk yarıda da sanki ikide sıfır atmıştı. Ben o yüzden rebound'a hazırlanayım.
He hits the second from the line.
Bu sefer attı. Yalnız on bir sıfır seri oldu ya. Tam ikiye katladı. on bir on birden sonra bir yirmi iki on bir oldu.
Fenerbahce trails by eleven. To the wing on the left.
Zorla abi zorla.
Preldzic covered by Hairston. And Bjelica kicks to Bogdanovic.
Perde alayım ben. Beceremedim o hücumu.
Just five on the clock. Pass to Zoric. Shot off the screen. That one wide left.
Tüh, boş adam bulduk ama olmadı.
Tell you what, he can be really frustrating as a shooter.
Ben bu dış şutlarla falan zor benim işim. Bayağı zor yani.
All you can do is grimace because he just can't find the range.
Of.
The putback slams it back in.
Vay. Sağlam bitirdi.
Showing us a little force on that putback, Kev.
Bundan sonra nasıl basket edeceğimi bilmiyorum.
Well, there was no way he was gonna let that chance slip away.
Çünkü gerçekten hücum seti olmadan oynamaya alışık değilim yani birebir de.
No, sir. Well, you gotta love his positioning as the shot went up. He anticipated that play.
Passes it to Preldzic.
Abicim içeri girin.
Pass to Bogdanovic.
Bogdanovic Sinan'ı yer ya. Bir de fadeaway deneyelim.
Takes it from ten.
Çok kötü.
It's rebounded by Galatasaray.
Ben on bir sayıyı nasıl buldum ya? Mucizeymiş benim basket atmam demek ki.
Arroyo kicks to Hairston. Tries from ten. That falls.
Oh!
Great assist by Carlos Arroyo.
Acayip bir fark yiyorum şu anda.
And Galatasaray leads by fifteen. So it's Fenerbahce now.
Gönül isterdi ki normal bir şey. Yine Smart Play deniyorum. Ha, gördüğünüz gibi Smart Play yazıyor ama açılmıyor yani öyle bir.
Just a little over ninety seconds gone in the third quarter. Here's McCaleb, and foul called as he misses.
Blok yedik ama faul dedi.
He'll go to the line and shoot two.
Allah Allah. Bence faul değil yani. Tekrarı gelir mi bilmiyorum ama.
This is his first free throw of the game.
Bayağı blok yedik yani.
That free throw, no good.
Eyvah.
Pleiss checked in for Fenerbahce. And Galatasaray making a change here.
Serbest atışta kaçırdık. Tabii onları da bilmiyoruz bu oyuncuların.
And he's good on the second.
Neyse ikinciyi attık.
Now you look at hard fouls and what's now considered a flagrant foul.
Bayağıdır basket atmıyorduk. İyi oldu. Arroyo gel bakayım.
The referees in the league has really sort of changed the rule over the course of the last decade, and I think it's for the better. It used to be you could get away with basically mugging a player. Now you have to be more careful, and I think it's good for the protection of the player and for the improvement of the game.
Ver evladım oyun kurucuna topu. Şurada bir perde isteyeyim bakayım. Buradan ne kadar zorlayabilirim.
one fifty-seven left in the third quarter of the game.
Ah kaçtı ya. Ne oldu?
Well, he's been trying to add that mid-range shot to his arsenal, but it still isn't there.
Faul oldu bir de. Zor iş. Zor iş yani şu kısacık maçta üçte de helal olsun.
And Galatasaray making a change here.
Bu arada benim dediğim her şeyi yanlış anlıyor oyun ya. Kameralar falan değişiyor.
Galatasaray leading by fourteen.
Ha biraz da buradan göstereyim ya. Güzel. Bayağı taktiksel bir görüntü.
Now Arroyo.
He's got six. Here's Aldemir, and he goes up strong with one hand and flushes it down.
Tamam, blok yaptım ama e, bloktan seken topu aldı ya adam.
A strong finish coming right on the heels of that offensive rebound.
Şöyle bir kamerayla biraz daha değişik bir şey gösterelim.
Mark, he went immediately back up with it.
And yeah, and that's how to do it.
I love the quickness there.
Take advantage of the D that's out of position after that initial shot.
Perde. Perde alayım.
And the pass to McCaleb. Good on the triple.
Oh be, sonunda bir üçlük bulduk.
Very well executed pick to give him all kinds of space to get that one off.
Maç dönmez ama en azından farkı biraz azaltalım ya.
So it's Galatasaray now.
Çok garip kameralar var yalnız.
At one point, they led by sixteen. Kicks it to Arroyo. And now we're three minutes into the third quarter of play. And he gets it to go.
Ah be güzelim. Neredeyse yetişiyordum ya.
And Galatasaray leads by fifteen.
Çok çok net attı.
Pretty much all of their buckets coming from inside the paint now.
Bu arada boyalı alan sayıları yirmiye sıfır ya. Efsane yani.
That's five of their last six baskets inside the lane. They have really established themselves inside.
Bogdanovich passes to Zoric. Here's Preldzic. The shot is off.
Well, that was not a smart play there.
Çok erken bıraktık.
That's a wild shot.
Şu an o kadar e, acı
They can get something better.
No, that's not smart basketball.
çekiyorum ki yani set hücumu olmayınca.
He should have passed that shot up.
Here's Mark Hirschfeld, and the shot is good.
Oo, bunların da her attığı girmeye başladı.
He has six.
İlk çeyrek biraz umutlu, umutluydum yani.
And we're seeing the shots just dropping from everywhere right now.
Ben kaçırdığımda onlar da kaçırıyordu ama şu an maymun oldum gerçekten.
Yeah, since halftime, Steve, they've been operating very efficiently.
Here's McCaleb, and there's the whistle. Fouled hard on the shot.
İyi, Arroyo'ya üçüncü faulünü yaptırdık.
He'll go to the line. He's made one and missed one so far in the game. And he knocks down the first one.
Excellent release. Şimdi anladım. Serbest atışı çok kolaymış.
So it's both teams making substitutions here. That one falls, so he hits both of them.
Ee, abimizin. Bayağı rahat atıyormuş ama geç oldu artık.
Just over three and a half minutes through the third quarter of play now.
Yapış evladım.
Here's Arroyo. He has six. Hairston, the pass to Aldemir. Two on none. No one back to stop this. Throws down off the coast-to-coast try.
Oha artık o nasıl bir yükselme ya? Öyle bir yükselme var mı arkadaş?
Boy, nice one-hand fast break on that one.
It sure was a stylish finish to cap it off, too.
Hop. Çok acayip yani. <laughs> Gerçek gibi değildi yani. İyi, on üç sayıyı indirdik farkı. Bu da bir şey. Bu da bir şey.
And here at the end of the third quarter, it's a double-digit ball game. Galatasaray leads by thirteen. And we're coming
Hatta şu son çeyrek skoruna bir bakmak istedim ya. Bakayım. Üçüncü çeyrek dört değil üçte on bire sekiz yani yine hafif dengelemişim.
right back. Be sure to stay with us as we get started for the fourth quarter. And a quick look now at the State Farm assist of the game.
Olay ikinci çeyrekte koptu galiba. Orada bayağı sıfıra karşı götürdüler yani ezdiler.
Really excellent feed here. And I know we're used to seeing this guy score, but he is no slouch at creating passes and opportunities for his teammates, and he showcases that skill right here on that replay.
Şimdi gönder bakalım. Bu arada o kadar geç bıraktım ki topu yani artık.
And that'll increase their rebound advantage. They've Definitely been winning that battle on the board.
Well, the main thing is they haven't allowed many second chance opportunities, and that is always going to allow you to maintain your lead.
Gönder gönder, hızlı hücum, hızlı hücum.
Fenerbahce trails by thirteen. Pass to Preldzic. To the inside. Sapahi. Well-timed pass, and he goes straight to the bucket for the layup.
Güzel güzel bir şey e, paslaşma.
I tell you what, the defenders didn't even get a sniff of him on that move to the hoop.
otuz iki yirmi bir. Dönmez ama çalışıyorum yani. Elimden geleni yapıyorum.
Now Arroyo passes it to Macvan.
Biraz dış adamları savunmayı bırakayım artık.
They set the pick. He dishes it to Arroyo.
Biraz daha uzunları tutmaya çalışayım. Böylece guardlarda yaşadığım dezavantajı belki.
Shot clock at six.
Aha.
Almost, but it rolls out.
That was not pretty there. You gotta make that one, but maybe that's not his range.
They get it again.
Bomboş. Aha, nereden aldın Maklep? Makkalep.
Fires the three. The shot no good.
Ah be güzelim.
And it's Galatasaray the other way.
Böyle bir geriye çekilip bir üçlükle taçlandırayım dedim pozisyonu ama olmadı.
This has not at all been the kind of performance they've needed out of him.
Shot from twelve. It's rebounded by Fenerbahce.
Bunlar kaçıyor var ya, bunları bir atabilsem aslında.
If he can improve on what's been a shaky day for him thus far, they could stretch this lead out.
And so he earns a trip to the line.
Aha, bir faul daha yaptırdım Domerkant'a.
Official saw the contact, and he'll shoot two.
Domerkant da durmuyor değil mi?
And guys, what do you think about the offensive approach we've seen so far for Galatasaray?
Biraz geç oldu ama iyi. on sayıya indi fark. Hadi bakalım.
Anytime you get as many points in the paint as they have, you know you've got a good thing going and you just want to keep it going.
Bu da girdi ve dokuz sayı. Buradan döner mi?
The other thing that jumps out to me is just the big number of assists they've had.
Buradan döner mi? Ben yine pivota geçeyim.
The offensive efficiency has been a major factor.
Savunmada pivot.
Here's Erceg. There's the pass to Mensah-Bonsu. And he gets the bucket.
Abicim onu ben mi kovalayacağım?
Look how well he led him there with that pass.
Ben orada pivot görevimi yapıyorum. Ayıptır ya.
Yeah, he's seen enough of this interior scoring that his defense is giving up.
Bir ritim yakalamışız şurada.
So the message during this timeout is they need to lock things up inside.
Oyuncu değişikliğine gerek var mı?
You know, sometimes a group can just get spaced out on defense.
Bence yok. Devam et.
They're not connected and playing five as one. And usually a timeout can help you refocus and recalibrate that defense.
Gönder baba.
Doris Burke has an update for us. Doris?
Hi, guys. I got a chance to hear what the home team head coach was saying to his players.
Bir smaç daha. Valla bayağı hareketliymiş Makkale. Bunu bilseydim ben sürekli penetre ederdim içeri.
He rallied the troops saying, nobody said it was gonna be easy.
Ama geç kaldık artık.
They're not laying down.
Olan oldu.
They're not going away.
Aa, bu sefer ben kaçırdım.
If we want this game, we have to take it from them.
Bu sefer ben kaçırdım. Ben de ben de.
Kevin, plenty of fire in that speech.
Gönder baba.
Now, that was pretty. That was just a nice-looking reverse jam right there.
Abi bir tane hücum ya. İzolasyon kullanalım bari.
Use the rim, Clark, to protect the ball, I think, too, a little bit.
Yeah.
Yeah, did a nice job with
Ha?
Yeah, no question, Kevin.
Vallahi su gibi akıyor.
Great awareness and terrific finish.
Keşke bununla oynasaymışım hep.
it. This is a fantastic performance in this half.
Ama gerçekten geç kaldık yani.
He didn't play as well in the first, but you know, you just know with this guy, he's always ready to turn it around.
Here's Erceg. Pass to Mensah-Bonsu. Laid in with a nice touch off the glass.
Lan yine ben kaçırdım ya. Pivotu bile savunamıyorum arkadaş.
That's their third straight make off an assist.
Gönder.
Boy, the ball movement's been fantastic here the last few possessions.
McCaleb passes to Zoric.
Bu sefer asist yaptım.
Count that one.
He had his head on the swivel, was able to pick out the pass and get the assist.
Tamamen McCaleb üzerinden oynamak gerekiyormuş. Yani onu şu an keşfettim.
Galatasaray calls timeout.
Maç bitiyor.
They lead by nine.
Bir buçuk dakikada kaç?
one thirty-one left in the fourth quarter.
dokuz, üç tane üçlük falan lazım ki şut ritimlerini bilmediğim adamlarla bu iş hayal.
A little over two and a half minutes have passed here in the fourth quarter.
Onlar da zaman geçiyor. Aman.
To the inside. Bogdanovich grabs the miss.
Tamamdır bu. Hadi. Aa hayır.
There's the steal. Here's Mensah-Bonsu. Over to the wing.
Tüh be.
Now Arroyo.
Ne güzel almıştık topu. Vallahi zaman oynuyor şu an Galatasaray mantıklı olarak.
Clock at six. There's fifty-seven seconds left in the fourth quarter.
Aman girmedi o. Tamamdır. Koş baba koş.
No luck. Here's McCaleb. Tries again. Passes it to Preldzic. Over to the wing. And Bogdanovich kicks to Bjelica. McCaleb passes to Preldzic.
Yalnız hücum geliştiremeyerek
From past the arc. The shot misses. And it's Galatasaray the other way.
bir türlü dışarı adam çıkaramadım yani. Hücum seti olmadığı için güzel bir pozisyon yaratamadım ve
The pass to Mensah-Bonsu. Here's Güler.
kaçar o.
Second shot opportunity.
O da kaçar. Ama biri gelsin.
It's rebounded by Fenerbahce.
Ha.
Here's McCaleb. His three-pointer's off the mark.
Abicim hiçbir üçlük girmez mi ya? Maç bitti.
Here's Arroyo.
Maç bitti. Olsun. Olsun.
We see Galatasaray Liv Hospital Istanbul get the win here.
Olsun. dokuz sayıyla kaybettik ama en azından
They came, they saw, they conquered.
fark kopup gidiyordu yani. Onu bir durdurdum. dokuz sayıyı indirdim farkı.
Hey, Kevin, to me, any win is a good win.
Yani, e, yirmi iki on birde sonra bir on bir sayı seri yakaladılar ama onu kurtardım.
Thanks for joining us for this presentation of N B A basketball on two K Sports. For Doris Burke, Steve Kerr, and Clark Kellogg, this is Kevin Harlan saying see you next time.
Ama zaten Fener Galatasaray oynayacak halim yok ya. Öğrenmeye gerek yok.
But first, let's check out the Jordan player of the game.
Başka bir takımla oynasaydım size hünerlerimi gösterirdim ama çok gösteremedim. Olsun. Fener Galatasaray derbisini oynamış olduk. Size bu iki takımı kadrolarını biraz göstermiş oldum. Rotasyon otomatik olduğu için zaten birçok oyuncuyu gördünüz. Olay budur arkadaşlar. N B A videolarım gelmeye devam edecek. Bu oyunda süper oynadım. Yıllardır oynuyorum ama süper oynadığımı söyleyemem. Yine de elimden geldiğince size N B A videosu sunmaya çalışacağım. Başka bir oyunda, başka bir videoda görüşürüz. İşte beni yemek yerken görmek isteyenler için. Evet arkadaşlar. İşte ben. Yemek yerken ben. Bu ne mutluluk ya salata yerken.